Evet. Arkadaşlar şöyle, aslında T R T'nin içine de girmek isteyecektim ancak e, burada tabii basın e, mensubu arkadaşlarımız olduğu kadar emekçi arkadaşlarımızı da korumak istiyorum.
Ben şu an kameranın önündeyim.
E, onları da zorda bırakmak istemiyorum. Çünkü buradan birileri talimat verecek almayın diye. Ben girmeye çalışacağım ve dolayısıyla arkadaşlarımız, emekçi arkadaşlarımız, bu mezalimde hiçbir suçu günahı olmayan arkadaşlarımız zor durumda kalacak. E, bu nedenle T R T'nin içine girmek gibi bir zorlamada e, bulunmak istemiyorum. E, şimdi buraya bir stüdyo kuruyoruz. Madem bu kanal bizim, madem T R T halkın, madem yurttaşların, o zaman ben de eşyalarımı getirdim, stüdyoyu kuracağım ve yayını buradan yapacağım. Hadi ben de yardım edeyim arkadaşlara.
Başkanım buyurun.
Evet, Senem Ilgaz, duyabiliyorum şu an. E, görüntülere geliyor. Hemen arkadaşımızdan kaydedip ses görüntüleriyle anlatayım. Umut Akdoğan tabii T R T'nin içine e, girmeyeceğim. Oradaki arkadaşları zor durumda bırakmayacağım dedi. Bunun yerine T R T'nin ana kapısının önüne e, bir stüdyo kuruluyor. Şu dakikalarda e, masasını getirdi, sandalyesini getirdi.
Birazcık daha detaylı açıklayabilir misiniz?
Hemen açıklayacağım şimdi.
Tamam. Ne kadar sürecek vesaire.
Şimdi şöyle, e, yani e, açıklamanın tamamını e, burada yapacağım.
Mikrofonu uzatalım.
Burada bir stüdyo kuruyoruz. Çünkü içerideki stüdyolarda hiçbir şekilde bize yer verilmiyor. İçerideki stüdyolar bize iftira atmak üzerine e, kurgulanmış. Biz de masamız, sandalyemiz, koltuğumuz, işte öndeki T R T görselimiz, arkadaki görsellerimizle birlikte e, burada bir stüdyo kurduk. Buraya seksen altı milyon para veriyoruz ama seksen altı milyonun sesi değil, bir kişinin sesi çıkartılıyor. Dolayısıyla ben şimdi stüdyomuzun kuruluş aşaması bittikten sonra e, basın toplantımızda size her şeyin detaylarını e, anlatacağım. T R T bizim artık için, T R T bizim için artık bir isyan noktasıdır. Tahammül edecek bir e, yerimiz yoktur. E, bugün bu basın toplantısıyla bitmeyecek. Hafta içi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşacağım. Daha sonra T R T'nin diğer stüdyolarına gideceğim. T R T'de vatandaşın parasını toplayıp vatandaşın sesini vermeyen herkes bizden korksun. Bugün de bizden korksun, biz iktidar olduğumuz günde bu bizden korksun. Tekrar söylüyorum, ben bugün T R T'nin içine pekala girebilirdim.
Her koşulda T R T'nin içine girerdim. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milletvekiliyim. Bu T R T'nin içine girerim istediğim yere. Sadece tek derdim buradaki emekçi arkadaşlarla karşı karşıya gelmemekti. Niye? Çünkü ben buraya girmek isteyeceğim. Arkadaşlar beni sokmasalar bir dert, soksalar bir dert. Burada maaşıyla çalışan arkadaşlarla bizim bir derdimiz yok. Derdimiz T R T'nin yönetimiyle, T R T'yi yönlendiren o iletişim başkanlığıyla, iletişim başkanlığını yönlendiren o saray şürekasıyla. Şimdi oturalım, yayına başlayalım. Yayında tabii ki T R T'den kimse olmayacağı için yanımda bir Themis heykeli var. Biliyorsunuz Themis heykeli elindeki teraziyle de adaleti temsil eder. T R T'de büyük bir adaletsizlik olduğu için şimdi Themis heykeliyle yayına başlayacağız. Berkay Bey, onları da buraya alalım.
Umut Bey, yanınızda getirdiğiniz bazı görseller var. Şu dikkatimi çekti.
Hepsini göstereceğim şimdi.
Bunu bir kameralara gösterirsek.
Hepsini göstereceğim. Hepsini göstereceğim. Onu da buraya alalım. Evet, mikrofonlarınızı da alabilirim arkadaşlar buraya. Şöyle yapalım dilerseniz. Evet. Sesim geliyorsa başlayacağım. Değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum gösterdiğiniz ilgi nedeniyle. Biliyorsunuz e, Cuma akşamı saat yirmi kırkta ben bir tweet attım. Dedim ki pazartesi günü T R T'ye çıkacağım. Tabii bunu farklı farklı yorumlayanlar oldu. Acaba T R T yayınına mı çıkacak? T R T gerçekten e, bir canlı yayın mı yapacak? Arkadaşlar, üzülerek ifade ediyorum. En çok canımı sıkan şey şu oldu. Ben T R T'ye çıkacağım dediğim zaman bütün bir Türkiye şaşırdı. Arkadaşlar, bunda hiç şaşırılacak bir şey yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir milletvekili pek ala T R T'ye çıkabilir. Herhangi bir... Evet. Kapat arasını. Herhangi bir yurttaşımız pek ala T R T'ye çıkabilir. Burada e, herhangi bir sorun yok. Ancak ben T R T'ye çıkacağım deyince sanki arkadaşlar Türkiye'de çok anormal bir şey olacakmış gibi tepkiler verilmeye başlandı. T R T yönetimi buradan çok rahatsız oldu. Hatta T R T'nin bir genel müdür yardımcısıyla İletişim Başkanlığı arasındaki konuşmanın da gerçekleştiğini size cumartesi günü aktardım.
Saraydan, İletişim Başkanlığı'ndan soruyorlar. Ya bu C H P'li milletvekili T R T'ye çıkacağım diye tweet atmış. Bu neyin nesi diye. Cevaben şu geliyor. Hayır efendim, olur mu öyle şey? Yani şunu diyen yok. Niye olmasın efendim böyle bir şey, bir C H P milletvekili T R T'ye çıkamaz mı diye soran yok. Arkadaşlar, ben bugün buraya tabir yerindeyse fişi söküp geri takmaya geldim. Ben bugün tabir yerindeyse T R T'nin televizyonun üstüne vurmaya geldim. Ne demek bu? Biliyorsunuz eskiden biz çocukken teknoloji de daha tam gelişmemişken ne yapılıyordu? Eğer televizyonda bir arıza varsa fiş çekilip geri takılıyordu ki çalışsın diye. İşte ben bugün T R T'nin fişini çekip takmak istiyorum ki çalışsın diye. İşte ben bugün T R T'nin üstüne vurmak istiyorum ki T R T çalışsın diye. Değerli arkadaşlar, bizim neslimiz T R T ile büyüdü. Bizden önceki nesiller T R T ile büyüdü. bin dokuz yüz altmış dört yılında açılan altmış bir yaşında bir televizyon. Fakat arkadaşlar bizim büyüdüğümüz televizyon, bizden önceki nesillerin büyüdüğü televizyonla ilgili şu anda söylenebilecek şey şu. Resmen babamızın evinde dedemize küfrediliyor arkadaşlar. Bakın, T R T bizim kurumumuzsa, T R T Türk halkının kurumuysa, T R T baba evlerimizden biri ise açıkça söylüyorum. Babamızın evinde dedemize küfrettirmeyiz. Küfrettirmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, milletin sesi duyulsun diye kurulmuş bir televizyon milletin sesini hiçbir şekilde vermiyor. Milletin derdini hiçbir şekilde vermiyor. Burası seksen altı milyonun evidir ve seksen altı milyonun sesi burada verilmelidir. Kamu yayıncılığı yapmak adına kurulmuş bir kurum. Diktayı veriyor muyuz buradan? Kamu yayıncılığı yapmak adına kurulmuş bir kurum. Kamu yayıncılığı yapmıyor, padişahım çok yaşacılık yapıyor. Kamu yayıncılığı yapmak adına kurulmuş bir kurum, kamu yayıncılığı yapmıyor, iktidar borazancılığı yapıyor. Kamu yayıncılığı yapmış adına kurulmuş bir kurum, kamu yayıncılığı yapmıyor, saray yalancılığı yapıyor. Değerli arkadaşlar, bunların hepsini açıklayacağım.
T R T'nin bugün teknolojik olarak nereye geldiği falan bunların önemi yok. T R T'nin yayını H D ama içerik olarak T R T bitti arkadaşlar. Koskoca bir kurumu, koskoca T R T'yi bitirdiler. Değerli arkadaşlar, T R T'ye çağrımı yapıyorum önce. İlk çağrım T R T'ye. T R T, siyah beyaz yayın yap, onurlu yaşa kardeşim. Siyah beyaz yayın yap, onurlu yaşa. Niye? Niye bunu söylüyorum? Arkadaşlar, T R T'nin siyah beyaz yayın yaptığı dönemler vallahi bu dönemden daha iyi. Şimdi on dokuz tane televizyon kurmuş, bilmem kaç tane radyo kurmuş, cart kurmuş, curt kurmuş. E içinde ne var arkadaşlar? Bakın size baştan söyleyeyim. Son söyleyeceğimi ilk söyleyeyim. on Kasım günü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde Alişan'la Hayata Gülümse diye program yapıp sonra da stüdyoda halay çektiren bir T R T benim için yok hükmündedir. Yok. Bu kurumu kaldır at kardeşim. Kaldır at. Şu anda bana diyorlar ki T R T'ye çıkacağım dediğin dakikalarda Alişan'la Hayata Gülümse programı var. Ben hayata gülümseyemiyorum. Ben hayata gülümseyemiyorum. Ama seksen altı milyon yurttaşımızın hayata gülümsemesini istiyorum. Şu görüntüler, halay çekilen bu görüntüler arkadaşlar on Kasım'da. on Kasım'da sen Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde hem de Atatürk'ün anıldığı saatlerde Alişan'la Hayata Gülümse programı yapıp halay çekeceksin. Sonra da benden saygı bekleyeceksin. Vallahi böyle bir saygı yok. Böyle bir T R T'de yok arkadaşlar. Ne T R T'sine saygı duyuyorum, ne Alişan'ına saygı duyuyorum, ne halay çekenine saygı duyuyorum. Onun için bizim için T R T aha böyle paramparça yok hükmünde. Bir defa bunu söyleyelim. T R T'de yalan var, T R T'de sahtekarlık var, T R T'de manipülasyon var, T R T'de bir de saygısızlık var arkadaşlar. Bizim bunları kabul etmemiz mümkün değil. İşte T R T'nin geldiği hal bu haldir. Arkadaşlar diğer bir mevzu. Kanalı veren millet, kuran millet, parayı veren millet ama yalanı duyan millet. Bakın şimdi size bunları tek tek ispatlayacağım. Ama bu yalanda şöyle bir şey var.